Tarım ve Orman Bakanlığınca depremlerde hayvanları ölen besicilere hibe olarak dağıtılan damızlık koyunların ilk kuzuları dünyaya geldi. Geçen yıl 6 Şubat'ta meydana gelen 7,6 büyüklüğündeki ikinci depremin merkez üssü Elbistan'da besiciler, ölen hayvanlarının yerine damızlık olarak dağıtılan koyunların ilk kuzularını kucağına almaya başladı. Anneleriyle buluşturulmak üzere çadırlarından çıkarılan kuzuların süt koşusu renkli görüntülere sahne oluyor. Kuzular, kokusu ve sesi sayesinde yüzlerce koyun arasından annelerini buluyor. Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde 6 Şubat'taki depremde ahırların yıkılması sonucu 125 büyükbaş ve 882 küçükbaş hayvan telef olmuştu. Elbistan İlçe Tarım ve Orman Müdürü Ömer Tontuş, depremlerin tüm sektörleri olduğu gibi hayvancılığı da olumsuz etkilediğini söyledi.
Allah razı olsun bakanlığımızdan. Üreticilerimizin yanında olarak biz de elimizden geldiği kadar üreticilerimizi destekleyerek tekrardan yerine bırakmasını sağladık. Ve üzerinden 8-9 ay geçmesinden ötürü hayvanlarımız tekrar doğum yapmaya başladı. Bir verdiğimiz koyunlar şu anda 2-3 olarak hızla arttı ve kuzu seslerini duydukça bizim üreticiye ve üretime karşı sevdamız daha çok arttı. Ve üreticiler her kuzularda sevinçleri bir o kadar katlanır oldu. Elbistan ilçemizde 882 adet küçükbaş hayvanımız telef olmuştu. Ve hibe olarak bakanlığımız, Tarım Orman Bakanlığımız 882 hayvanı hibe olarak vatandaşlarımıza, çiftçilerimize tekrardan dağıtımını gerçekleştirdi. Kuzu sesleri artık bizim yaşam sevincimiz oldu. Kuzu sesleri bizi yaşama döndürdü açıkçası. Yani burada da üreticilerimizin üretime devam ettiğini görmek, onlarla mutlu oluyoruz, onlarla gülüyoruz, onlarla seviniyoruz. Bundan dolayı da devamlı üreticilerimizin yanında olmaya devam da edeceğiz.
Depremde 68 hayvanı ölen besici Mehmet Özgen ise Tarım ve Orman Bakanlığı yetkililerinin kendileriyle yakından ilgilendiğini söyledi.
Sağ olsun bakanlığımız, İlçe Tarım Bakanlığımız çok güzel ilgilendi. Tarım Müdürümüz, İlçe Tarım Müdürümüz burayla çok güzel ilgilendi. Hiçbir eksiğimiz kalmadı.
Besici Hasan Savrak da hibe olarak kendisine 38 hayvan verildiğini, bunların da doğumla ikiye katlandığını belirterek bakanlık yetkililerine teşekkür etti.
37 koyunum öldü. Bir de ayrıyeten koçum öldü. Bu Tarım Orman Bakanlığı bize ayrıyeten 37 koyunumuzu verdi. Ayrıyeten bir de koçumuzu getirdi, teslim etti. Çok teşekkür ediyoruz devletimizden de, milletimizden de.